Buyurun. Çenemizi bandımızı koyalım. Kulağıma bak. Günümüzde e, yarış ortamı biraz daha artmakta. Öğrencilerimiz bu yarış ortamında daha da fazla efor sarf etmekte. Tabii ki bu süre zarfında dijital ekran yorgunlukları gelişmekte. Çok yakın mesafe ders çalışmalarından dolayı e, genelde görüyoruz ki yakın mesafe o, o yıllar fazla ders çalıştığında numaralarında biraz daha artma görmekteyiz. Tabii ki bu noktada önerilerimiz şunlar olacaktır. E, telefon, tablet, kitap, defter mesafesini otuz beş santimden tutmaları. Eğer bilgisayarda ders çalışıyorlarsa yetmiş santimden tutmalarını öneriyoruz. E, ekranın boyu kendi göz hizalarında olursa, masa koltuklarını ona göre ayarlarsa ondan bayağı faydası olur. Bir, ikinciye bütün hastalıklarda da ve bazı problemlerin de altında düzensiz uyku yatmaktadır. Onun için düzenli uyku uyumaları göz sağlığı için de uygundur. Ders çalıştıkları zaman vücutlarında e, susuz kalmamaları ve göz kuruluğu gelişmemesi için günlük iki buçuk litre su içmesini tavsiye etmekteyiz. Ayrıca bunun yanında <clears throat> yirmi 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 dediğimiz bir kural var. Bu nedir? yirmi dakika ders çalışma, yakın mesafe yirmi dakika ders çalışma sonrasında yirmi saniye yirmi feet, yani yirmi e, feet uzaklıkta bir noktaya bakarlarsa gözlerindeki akomodasyon spazmı biraz bir nebze olsun kırılmış olur. Hastamız e, daha rahat eder ders çalışırken öğrencilerimiz bu arada. Onun dışında da e, tabii ki refraksiyon kusurları varsa, gizli şaşılıkları, e, bariz kaymaları varsa, gözlük numaralarında herhangi bir e, refraksiyon kusuru dediğimiz durumlar varsa bunlar için de tabii ki en az bütün insanlarda olduğu gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi bu şekilde de yılda bir göz muayenesi uygundur. Özellikle şimdi yoğun ders çalışma zamanlarında kendilerine bir vakit ayırıp beş on dakikalık muayene olmalarında fayda vardır. E, buralarda ciddi patolojilerde karşılaşabiliyoruz. Göz kuruluğu olsun, refraksiyon kusurları olsun, gizli kaymalar olsun. Onun dışında akomodasyon spazmı yapan çocuklarımız var. Göz ağrısı hatta başa vurmaktadır, baş ağrısı olmaktadır. Özellikle şu tür hastalarımızı yakın zamanda bekliyoruz. Ders çalışmaya başladıktan beş on dakika sonra ya da on on beş dakika sonra göz ağrısı, baş ağrısı oluyorsa kesinlikle bir gizli hipermetropu ya da hipermetrop, bariz bir hipermetrop numarası olabilir. Bunları polikliniğimize bekleriz. Ee, en yakın sağlık kuruluşuna başvurabilirler. Ee, başka da önerilerim bunlardır. Başka bir şey yoktur. Ee, Türk gencine e, bu önündeki sınavlar için başarılar diliyorum. Ondan sonra sağlıcakla kalın. Gülen gözler dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederiz hocam.